Hey, şekillerle aranız nasıl? Bir düşünün bakalım. Ortası delikli bir donat almak için yuvarlak madeni paralarla ödeme yaparsınız. Yolda karşınıza sekizgen dur işareti çıkar. Eve gelince önce yuvarlak ampulü sonra da dikdörtgen televizyonu açarsınız. Peki ya hiç etrafınızdaki nesnelerin neden bu şekillerde olduğunu merak ettiniz mi? Ettiyseniz beni dinleyin. Ampulün yuvarlak olmasının sebebi ışığın bu formda eşit olarak dağılmasıdır. Tungsten teli yani yanan şey ampulün merkezinde olmalıdır. Yuvarlak objelerin orta noktasını belirlemek daha kolaydır. Ayrıca bu ampuller daha ucuzdur ve üretimi daha kolaydır. Tuvalet kağıdının rulo şeklinde olmasının mantıklı bir sebebi var. Bunları üreten makineler ruloları, yaprakları teker teker işlemekten çok daha hızlı işler. Eskiden tuvalet kağıtları kare yapraklar halinde satılıyordu. Ancak bunları üretmesi daha fazla enerji gerektiriyordu ve daha çok zaman alıyordu. Donatların ortasında delik olmasının sebebi hamurun eşit olarak kızarmasını sağlamaktır. Hatta donatın keşfinin bir hikayesi bile var. 16 yaşındaki denizci Kaptan Gregory'nin bir hamurda delik açıp dünyanın ilk donatını yaptığı söyleniyor. Madeni paralar başta altın ve gümüş karışımından yapılıyordu ve dikdörtgen şeklindeydi. Fakat daha sonra yuvarlak madeni paraların sayılmasının ve basılmasının daha kolay olduğu anlaşıldı. Ayrıca dikdörtgen madeni paraların kenarları çok çabuk yıprandığı için kullanışsızlardı. Dur işaretleri sekizgen şeklindeki tek yol işaretleridir. Böylece uzaktan hangi işaret oldukları kolayca anlaşılır ve arkadan bakıldığında bile diğer yol işaretlerinden ayırt edilebilir. Üçgen işaretler sürücüyü yoldaki tehlikelere karşı uyarır. Yuvarlak işaretler trafiğin hızını düzenler. Dikdörtgen işaretlerse bilgilendiricidir. Çevredekiler ve yollar hakkında bilgi verirler. Televizyonlar dikdörtgendir. Çünkü filmler bu ekran formatına göre yapılmıştır. Ama eski televizyonlar yuvarlaktı. Çünkü içlerinde CRT'ler yani yuvarlak katot ışını tüpleri vardı. Bu tüpler yuvarlaktı çünkü yuvarlak tüp üretmek daha ucuzdu. Ancak lensler yuvarlak olsa da görüntüler kare şeklindeki filme yansıtılır. Filmin kare şeklinde olmasının nedeni ise bu şekilde kullanmanın daha kolay olmasıdır. Kamera mercekleri yuvarlaktır. Çünkü bu resme odaklanmak için en uygun biçimdir. Toz şeker paketleri ince uzundur. Çünkü bu şekilde içlerinde hava kalmaz. Şeker hava ile temas ederse nem oluşur ve şeker sertleşir. Ancak şeker paketlerinin bu şekilde olmasının asıl nedeni pratik olmasıdır. Çaya çok kolay bir şekilde dökülebilmesidir. Hatta bunu tek elle bile yapabilirsiniz. Paketi işaret ve orta parmaklarınızın arasına alın ve baş parmağınızla ortasından bastırın.
Eskiden küp şekerler büyük bloklar halinde üretiliyordu ve bu büyük parçaları küçük parçalara ayırıyorlardı. Bir şeker fabrikasının sahibinin eşi şekerden bir parça kırmaya çalışırken parmağını kestikten sonra şekerleri küçük küp paketler halinde satmaya başladılar. Müdür daha sonra fincanlara uyacak boyutlarda şeker üretmeye karar verdi. Uçakların pencerelerinin yuvarlak olmasının sebebi uçuşun güvenliğini sağlamaktır. Uçak pencereleri kare olsaydı basınç ve güçlü hava akımı köşelerde birikirdi. Bu da uçak basıncının düşmesine yol açardı. Yuvarlak pencerelerde ise yük dağılır ve hiçbir yerde toplanmaz. Bir teoriye göre kalp sembolünün bildiğimiz şekilde olmasının sebebi Aristo'nun insan kalbini ortasında küçük bir girinti olan üç bölümlü bir yapıya sahip olarak tanımlamasıdır. Sanatçılar ve bilim insanları Orta Çağ'da kalp sembolünü Aristo'nun açıklamasına göre resmettiler. Muzlar kavisli bir şekle sahiptir çünkü büyürken güneşe yaklaşmaya çalışırlar. En yaygın teoriye göre baget ekmeğin uzun olmasının sebebi bu şekilde daha kolay bölünebilmesidir. Paris metrosunun inşası sırasında müdür, çalışanlar arasında bir kavga çıkmasından ve çalışanların birbirini incitmesinden korkuyordu. İşçilerin hepsinde ekmek kesmek için birer bıçak vardı. Bu yüzden müdür şirketin fırıncısından kesilmeden bölünebilen bir ekmek yapmasını istedi. Böylece baget ekmek icat edilmiş oldu. Ve müdür bıçakları topladı. Yurt dışında bulabileceğiniz Turbo marka sakız alışılmadık şekliyle diğer sakızlardan ayrılıyor. Üzerinden bir yarış arabası geçmiş gibi görünüyor. En yaygın teorilerden biri insanların paralarını Piggy adı verilen özel bir kilden yapılmış kaplara koyduğunu söylüyor. Bu çanaklar Piggy Bankası olarak adlandırılıyorlardı. Kelime İngilizce'de domuz anlamına gelen pig kelimesine benzetildiğinden çömlekçiler kumbaraları bu kıvrık kuyruklu hayvanlar şeklinde üretmeye başladı. Ayrıca domuz pek çok ülkede refah ve zenginliği temsil eder. Şişelerin çoğunun yuvarlak olmasının sebebi sadece tutmanın kolay olması değil, aynı zamanda üzerlerine üretici etiketlerinin yapıştırılmasının da kolay olmasıdır. Makarnaların şekillerinin farklı olmasının sebebi her birinin ayrı bir sosla tüketilecek şekilde yapılmış olmasıdır. Capellini gibi ince makarnalar hafif soslar ve malzemelerle yemeğe daha uygundur. Penne gibi kalın veya kıvrık makarnalarsa yoğun kıvamlı soslara ve sebze güveçlerine daha çok yakışır. Pringles'ların yuvarlak olmasının nedeni bu şekilde daha kolay taşınabilmeleridir. Paketteki cipslerin kırılma olasılığı azalır. Diğer cipslerin çoğunun eyer şeklinde olmasının nedeni de budur.
Pizza, pişirme sırasında ısının eşit olarak dağılabilmesi için yuvarlaktır. Ayrıca yuvarlak olduğu için eşit parçalara bölünmesi kolaydır. Pizza kutusunun kare olmasının nedeni ise üretiminin daha ucuza mal olması ve yuvarlak pizzanın kare kutuya daha kolay sığmasıdır. Tavaların yuvarlak olmasının nedeni ısının eşit olarak dağılmasını sağlamak ve tavanın yıkanmasını kolaylaştırmaktır. Ancak en güzel yanı da krepleri pişirirken tavaya atıp tutabilmenin mümkün olmasıdır. Buz hokeyi pakı başta lakros topundan yapılmıştı. Top 3 parçaya bölünüp ortası pak olarak kullanılıyordu. Neredeyse 100 yıl sonra bu geleneği bırakıp araba lastiğinden elde edilen iki parça düz kauçuk birbirine yapıştırılarak pak yapmaya başladılar. Ancak bu pakın ömrü kısa oldu. Pak son şeklini 90'lı yıllarda aldı. Gözlüğü ilk olarak kimin icat ettiğini bilmiyoruz. Antik Roma'da insanlar metinleri suyla dolu yuvarlak bir cam kase kullanarak okuyorlardı. Bu insanlara ilham verdi ve 13. yüzyıla yakın ilk gözlükler ortaya çıktı. Diğer gözlükler 20. yüzyılda moda amaçlı üretilmeye başlandı. İnsanlar yuvarlak gözlüklerin herkesin yüz şekline uymadığını fark etti. Böylece gözlük çerçeveleri şekil ve boyut değiştirmeye başladı. Lollipop çubuğunda iki küçük delik olmasının sebebi şekerin sabit durmasını sağlamaktır. Çubuk sıcak sıvı şekere batırıldığında bu deliklere girer. Tamamen katılaştığında ise çubuğa sıkıca tutunur. Elmas yer kabuğunun derinliklerinde bulunan nadir bir karbon çeşididir. Aslında elmasın saf halinin pek çekici olduğu söylenemez. Ancak kesilip cilalandığında parlar. Çoğu elmasın hafif köşeli yuvarlak bir şekli vardır. Bu formdaki elmaslar parlar. Şef şapkasının boyutu şefin rolüne ve konumuna bağlı olarak değişir. Şefler mutfağın kral ve kraliçeleridir. Bu yüzden şapkaları uzundur. Bu şapka ayrıca kullanışlıdır da. Uzun olması sayesinde şefleri diğer çalışanlar arasından bulmak daha kolay olur. Ayrıca Ratatouille filmindeki fare şefi şapkalarının altına saklayabilirler. Şapkanın pililerinin sayısı şefin yumurta pişirmenin kaç yolunu bildiğini gösterir. İşte böyle. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.